Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Howard Marks'ın son makalesini Türkçe'ye çevirip sizinle paylaşmıştım fakat 42 dakikalık bir video olduğu için çoğu kişinin okuyamayabileceğini ya da dinleyemeyebileceğini düşündüm. Bu sebeple de şimdi size 5-10 dakikalık kısa bir özetini paylaşmak istiyorum. Böylece daha çok insanın faydalanmasını umuyorum. İlk olarak temel çıkış noktasına bakalım. Howard Marks makalesine değerin tanımıyla başlıyor. Hisse senetleri, tahviller, şirketler ve gayrimenkuller gibi yatırımda kullanılan varlıkların hepsinin bir değeri var. Bu değer bazen içsel değer yani intrinsic value olarak da adlandırılıyor. Ben bunu Warren Buffett makalelerini çevirdiğimde gerçek değer diyordum. Fakat herkes içsel değer dediği için bundan sonra içsel değer olarak devam ederiz. Yani peki ne bu içsel değer? İçsel değer bir varlığın belirli bir andaki ederine deniyor. Bu varlık ne kadar ediyor? Bu değer tabi öznel bir kavram. Yani kişiden kişiye değişiyor. Ne olduğuna dair görüşler farklılık gösteriyor. Bu yüzden biz bunu kesin bir rakam bulmak yerine bir aralık olarak ifade etmeye çalışıyoruz. İkinci olarak fiyatın tek başına makalede anlamsız olduğunu, esas olanın fiyat değer ilişkisi olduğunu vurguluyor Howard Marks. Yatırımın özünün değeri doğru tahmin edip hedef varlığı makul fiyattan almak olduğunu da belirtiyor. Ya arkadaşlar burası çok önemli. Zaten bizim bütün yaptığımız iş aslında bununla alakalı. Biz bir malın ederine, bir hisse senedinin ederine bakıyoruz. Ya bu gayrimenkul de olabilir. Ederine bakıyoruz. Ondan sonra da onu ucuza almaya çalışıyoruz. Bunda aslında bir güvenlik marjı da koyuyoruz ki hata payımız da olabilsin. Makalede ikinci bölüm değerle alakalı, yani intrinsic value ile alakalı. Bir şirketin değeri şirketin kar yaratma gücünden geliyor. Maddi varlıklar, bunlar arsalar, binalar, makineler, madenler yanında maddi olmayan varlıklar da var. Bunlar patent, marka, yönetim becerisi, kültür, insan kaynağı gibi. Bunlar toplam bir sinerji oluşturuyorlar. Yani tek başlarına ihtiva ettikleri, oluşturdukları değerin çok daha fazlasını birleşerek oluşturuyorlar. Nakit akışı yaratamayan varlıklar, örneğin altın, sanat eseri gibi nesnel olarak değerlendirilemiyor. Bu sebeple de Howard Marks'ın ilgi alanına girmiyor. Çünkü sizden daha fazla para ödeyecek birine satmanız dışında gelir elde edemiyorsunuz. Yani bunda tabii altını faize koyarsanız, işte altın getirse ederlerseniz, gene Bitcoin ve diğer kripto paraları da aynı şekilde değerlendirirseniz tabii bir şeyler olabiliyor. Ama bu Howard Marks'ın şu an tanımına girmiyor. Değer öznel bir kavramdır. Herkesin hesabı farklı çıkar ama temeli kar yaratma gücüdür. Makaleyi özet olacak diye şey yaptık ama biraz uzayacak ama buralar önemli. Mesela Warren Buffett da bir şirketin değerinin onun ömrü boyunca elde edeceği serbest nakit akışlarının toplamına eşit olduğunu düşünüyor. Tabii bütün bu tutarları belli bir faiz oranından bugüne indirgememiz gerekiyor. Neyse buraları geçiyorum. Üçüncüsü de fiyat.
Fiyat piyasanın ortak kanaatiyle oluşuyor. Çoğunlukla da yatırımcı psikolojisinin bir yansıması olduğunu söylüyor Howard Marks. İyimserler bir hissenin ya da bir malın fiyatını yukarı çekerken kötümserler de aşağı itiyor. Bu yüzden fiyat değer etrafında dalgalanıyor ama kısa vadede irrasyonel hareket edebiliyor, mantıksız hareket edebiliyor çünkü insan psikolojisine bağlı olarak değişiyor. Bu konuda Keynes'in dediği güzel bir laf var. Keynes yatırımı bir güzellik yarışmasına benzetiyor. Bu güzellik yarışmasında en güzel oran birinci seçilmiyor. Herkesin en güzel gördüğü birinci seçiliyor. Bu da kısa vadede hisse fiyatlarını oynatabiliyor. Şunu da belirtmemiz lazım. Uzun vadede fiyat mıknatısın demiri çekmesi gibi değere yakınsama eğiliminde. Yani kısa vadede fikirler, psikoloji önemliyken uzun vadede değer fiyatı belirliyor. Makalenin 4. bölümü fiyat değer etkileşimi hakkında. Kısa vadeli getiriler daha çok fiyat hareketlerinden geliyor. Uzun vadeli getiriler ise değer yaratma gücüne sahip şirketlerden geliyor. Benjamin Graham'ın bir sözü var. Kısa vadede piyasa bir oylama makinesidir. Keynes'in şeyine atıfta bulunalım. Uzun vadede ise bir terazidir diyor. Bu yüzden ucuz olan uzun süre ucuz kalabilir. Pahalı olan daha da pahalılaşabilir. Bu değer yatırımcılar için en sıkıntılı şeylerden bir tanesi. Bazen doğru karar verebiliyorsunuz fakat piyasa sizinle aynı fikirde değilse o doğru kararlarınızın sonuçlarını, olumlu sonuçlarını almanız çok uzun sürebiliyor. Keynes'in bu konuda bir uyarısı var. Piyasa sizin ödeme gücünüzden daha uzun süre mantıksız kalabilir diyor. Howard Marks fiyat ve değer ve bunların ilişkisini anlattıktan sonra güncel durumu yani 2025'te piyasalarda ne olduğuna biraz değiniyor. S&P 500'ün ileriye dönük FK oranı 23 civarında. Bu oran tarihsel ortalamanın üzerinde. 2025 başında tarifeler sonrası piyasa %15 düştü ama hızla toparlanıp yılbaşından bu yana %9 artıya geçti. Bugün ABD hisseleri 2024 sonuna göre daha yüksek değerleniyorlar. Buffett göstergesi piyasa değeri bölü gayri safi yurt içi hasıla tarihsel zirvede. Birçok şirketin halka açılmadığı ve özel sermayenin rekorlar kırdığı düşünüldüğünde bu oranın çok daha yüksek olduğu düşünülüyor. Muhteşem yedili yani Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, Meta, Nvidia ve Tesla endeksin 1/3'ünü oluşturuyor. Bu 7 şirketin FK'sı 33 ama Howard Marks şaşırtıcı bir şekilde bunu makul buluyor. Çünkü bu şirketlerin rekabetçi üstünlüklerinin yüksek olduğunu düşünüyor. Ancak kalan 493 şirketin FK'sının 22 olmasının asıl sorununu teşkil ettiğini düşünüyor.
Howard Marks asla piyasayı sadece rakamlarla ölçmez, psikolojiye de çok değer verir. Psikoloji ve piyasa davranışları hakkında bir bölüm yazmış 6. bölüm olarak. Yatırımcılar diyor ki doğası gereği iyimserdir. Olumsuzlukları küçümseme ve FOMO yani Fear of Missing Out ile hareket etme eğilimleri bulunur diyor. Yani fırsatları kaçırma korkusu. 2009'dan beri uzun süre bir ayı piyasası yaşamadık. Her dibin alım fırsatı olarak görüldüğü bir piyasa var ve bu 15-16 senedir hiç cezalandırılmadı. Genç nesil riskin gerçek yüzünü henüz görmedi diyor ünlü yatırımcı. Yapay zeka yeni yeni şey olarak karşımızda diyor. Balon potansiyeli taşıyor ama aynı zamanda gerçekten oyun değiştirici bir gücü de olabildiğini söylüyor. Sir John Templeton'ın bu konuda bir sözü var. Bu sefer farklı diyenlerin %20 oranında haklı çıktığını söylemişti ünlü yatırımcı. Bakalım yapay zeka bu %20'ye girecek mi? Howard Marks da bunu merak ediyor. Fakat bu sefer farklı sözünün çok da tehlikeli olduğunu da ekliyor. 7. bölüm stratejik tavır ve INVESTCON diye ünlü yatırımcının kendi bulduğu bir deyimle devam ediyor. Marks kendi INVESTCON ölçeğini açıklıyor. Bu da aslında askeri olarak DEFCON'dan geliyor. Bu ölçekle tehlikeli durumu belirtip ona göre önlem alıyor Amerikalılar. 6 en hafif önlem iken 1 en ciddi önlem oluyor. Mesela Pentagon'un yayınladığı DEFCON'da 1 numara çok yakında bir nükleer saldırıcı olacak demekmiş. Ünlü yatırımcının INVESTCON'u şu şekilde. 6. Alımları durdur. 5. Saldırgan varlıkları azalt, savunmacı varlıkları arttır. 4. Kalan saldırgan varlıkları sat. 3. Savunmacı varlıkları da azalt. 2. Tüm varlıkları tasfiye et. 1. Kısa pozisyon al. Bugün için kendisi INVESTCON 5'te olmayı makul buluyor. Yani saldırgan varlıkları azalt, savunmacı varlıkları arttır diyor. Ünlü yatırımcının bir aslında tahvil yatırımcısı olduğunu da düşünürsek bunları hisse senedi sat, tahvil al olarak düşünebiliriz. Ayrıca 3. 2. ve 1. maddelerin yatırımın doğası gereği zamanlama olarak doğru tahmin edilemeyeceğini de ekliyor. Burası gerçekten çok önemli. Nedir bu 3. 2. ve 1. maddeler? 3. Savunmacı varlıkları da azalt. 2. Tüm varlıkları tasfiye et. 1. Kısa pozisyon al. Peki makalemizin ana mesajı ne? Kar, değerin asıl kaynağıdır. Fiyat kısa vadede psikoloji tarafından belirlenir, uzun vadede değer tarafından belirlenir. Değer uzun vadede fiyatı kendine çeker. Bugün piyasa Marks'a göre yüksekten kaygı verici derecede geçmiştir. Tamamen satış değil ama savunmacı pozisyon almak en akıllıca stratejidir.
İşte size Howard Marks'ın makalesini planladığım 3 dakikanın biraz üzerinde yaklaşık 9 dakikalık bir özeti. Howard Marks'ın makalelerinde böyle özetler ister misiniz? Yoksa uzun versiyon daha mı iyi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Saygılar.